Kolay gelsin Emine teyze.
Sağ ol kuzum.
Serkan? Ne oldu sana?
Yok bir şey.
Serkan dudağın kanıyor. Ne oldu? Lütfen söyle.
Kemal'in yanına gittim.
Serkan niye gittin oraya? Ya sana bir şey yapsaydı?
Eylül korkmuyorum o adamdan, tamam mı? Öyle elim kolum bağlı duramazdım.
Serkan benim işime karışma. Lütfen.
Niye ya? Niye? Ya ben senin sevgilin değil miyim ya Eylül? Niye karışmayayım? Gerçi olsam ya da olmasam ne fark eder ya? He? Ya birinin o adama dersini vermesi gerekiyordu. Ben de verdim, tamam mı? Sen hiçbir şey yapmıyorsun ki. Öyle elin kolun bağlı duruyorsun Eylül. Hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece susuyorsun sen.
Serkan ne yapayım, ne yapayım istiyorsun?
Ne bileyim ya. Ne bileyim bir şey yap. Polise git. Dava aç. Ama böyle susma ya. Susma yeter. Böyle korkma.
Serkan korkmuyorum. Sadece utanıyorum, tamam mı? Hem de çok utanıyorum.
Eylül yavrum. Ağlama yavrum. Gökhan'ım pek severdi seni. O üvey babandan ötürü çok üzülürdü sana. Bana bak. O cibiliyetsiz adam sana bir şey yapmadı değil mi?
Yok, yapmadı.
Kızım bak benim artık yaşamam fuzuli. Eğer o adam senin saçının bir teline zarar verirse benim haberim olacak, tamam mı? Ben onu öldürürüm. Sakın, sakın siz elinizi kana bulamayın. Tamam yavrum.
Emine teyze benim derse gitmem lazım.
Yavrum.
Ev gibi.